Bir de anne.
Dedemden tatan.
Merhaba arkadaşlar. Yağız Efe bugün ne yapıyoruz?
Buradan balonu tutar.
Evet bakın arkadaşlar. Balon ipi, bugün balondan roket yapıyoruz. Balonu şişirdik ama ucunu bağlamadık. Bir mandal yardımıyla bakın gördüğünüz gibi sıkıştırdık. Sonra ipin bir ucunu, bir tane ip lazım arkadaşlar. İpin bir ucunu, bakın bizim burada bir çivi vardı. Orada tablomuz vardı. Onu kaldırdık. İpin bir ucunu çiviye bağladık. Bant lazım. Pipet nerede anneciğim? Pipeti ver. Bakın arkadaşlar pipet lazım. Bant lazım, pipet lazım. Başka ne anneciğim? Ha, tamam, bir de balon. Bakın arkadaşlar ipin bir ucunu da diğer tarafa doğru gel anneciğim. Çekiyorum. İpin diğer ucunu da diğer tarafa bağlayacağım. Ama ondan önce pipeti ipe geçireceğiz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ipin diğer ucunu bağlamadığımız uç kısmından pipeti geçiriyoruz arkadaşlar. Hemen geçirip geliyoruz. Tamam mı anneciğim? Söyle arkadaşlarına. <laughs> Kağıt yırtıyor arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Ne yapıyorsun Yağız Efe? Bakın arkadaşlar ipi şu anda bağlamadığımız ipin diğer ucunu pipete geçiriyor Yağız Efe.
Abi bana yardım et. Abi bana yardım et.
Tamam yardım edeceğim. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Geçirelim. Geçir anneciğim.
İpi tetiktim.
Ne yaptın anneciğim?
İpi tetiktim.
Bakın arkadaşlar Yağız Efe pipeti ipe geçirdi. Şimdi pipete balonu bir bant yardımıyla yapıştıracağız değil mi anneciğim? Sonra ipin diğer ucunu arkadaşlar bakın ipin diğer ucunu bir yere bağlayacağız. Yani ben şurada kapı koluna bağlayacağım arkadaşlar. Çok heyecanlandık. Ne yapıyoruz biz Yağız Efe?
Buradan balonu tutar.
Balondan roket değil mi?
Balondan roket.
Evet. Bakın arkadaşlar ipimiz çok uzun olduğu için biz pencereye bağladık ipin diğer ucunu arkadaşlar, gördünüz mü? Pipetimiz burada. Şimdi bant yardımıyla anlatmıştım, tekrar söylüyorum. Bant yardımıyla bu pipete balonu bantlayacağız değil mi Yağız Efe? Hadi bakalım.
Bunu baktım.
Tamam anneciğim bu, ama pipetin yanında yapman lazım. Gel buraya, pipetin yanına yapalım. Ne yapıyoruz biz? Balondan roket. Yaşasın. Öyle.
Balonu pipete bak.
Bakın arkadaşlar roketimiz hazır. Balonu pipete yapıştırdık bant yardımıyla. Bakın ipin uzunluğunu gösteriyorum arkadaşlar. Roketimiz nasıl gidecek bakın arkadaşlar. Karşı tarafa doğru gidecek arkadaşlar. Çok heyecanlandım.
Atattım.
Gördünüz mü?
Atattım
Nasıl mı gidecek? Evet, şimdi oraya geldik. Bakın ne demiştim arkadaşlar? Balonun şişirdiğimiz kısmı ucunu bağlamayın demiştik değil mi? Mandalla sıkıştırın demiştik. Şimdi mandalla sıkıştırdık. O mandalı ne yapacağız Yağız Efe? Açacağız. Balonu açınca ne olacak? İçindeki havayla beraber roket gibi karşı ipin ucuna uçacak. Gördün mü?
Hadi.
Heyecanlandı mı? Dur bekleyelim bir saniye. Şimdi sen çık yukarıya. Evet arkadaşlar, Yağız Efe de çok heyecanlandı. Güneş de gözümüze vuruyor bir yandan. <laughs> Roketini çek anneciğim kendine doğru. Sen ne yapıyorsun bıdık? O da <laughs> o da öyle. Düşme anneciğim, dikkat et. Bakın arkadaşlar. <laughs> Düşme. Roket yaptık arkadaşlar. Ne yaptı? Bunun adı ne anneciğim?
Pardon.
Evet arkadaşlar, balonunuzu isterseniz süsleyebilirsiniz. Kaş, göz, figürler yapabilirsiniz. Biz göz yaptık ama arkadaşlar bakın görünmüyor. Şöyle göstereyim. Göz yaptık, görünmüyor. Mehmet Alp durmadığı için yapamadım süslemeler arkadaşlar. Bir dahakine yapacağım. Ve bir dahakine uzun balonlar var ya Yağız Efe, daha uzun böyle. Böyle bir metre falan balonlar var. Uzun uzun şişirince uzun şişiyor. Ondan alalım da onunla yapalım mı bir dahakine de? Tamam. Bakın arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Roketimizin ağzını yavaşça açıyoruz. Yağız Efe gel. Ne yapıyorsun bıdık? Hadi gel. Hadi roketini aç da gitsin bakalım. Roketini. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Balonu şuradan. Bakın arkadaşlar balonu şuradan şöyle açacağız. Yağız Efe çok heyecanlandım. Dur bir saniye. Dur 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 öyle çekme. Hayır. Bak ne yapacaksın? Balonu şuradan açacaksın. Bak balonu şuraya bastır. Bastır. Bastır anneciğim. Açtın mı? Bakın arkadaşlar çıkarmayı. Hem parmak kaslarınız gelişir arkadaşlar. Bir saniye yardım edeyim. Dur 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 dur. Şimdi bak. Şimdi balonu aç anneciğim. Mandalı çıkar oradan. Bas tepesine. Heh, çıkar. Bas. Çıkar. Çek. Çek çek çek. Bakın arkadaşlar çektik. Ben tutuyorum arkadaşlar. Uçmadı. Şimdi bırakayım mı?
What?
Bırakayım mı arkadaşlar?
What?
Bırakayım mı? Dur bir dakika görüntüyü alayım, arkadaşlarım da görecek ya anneciğim. Bakın arkadaşlar roket. Roket gitmedi. Geri geldi. Neden? Arkadaşlar az önce roketimiz gitmedi. Geri geri geldi. Galiba ip acaba uzun uç kısmı yüksekte kaldı. O yüzden mi? Bir daha deneyelim arkadaşlar. Bu kez uçmasını ümit ediyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz. Yine geri geldi. <laughs> Anladım arkadaşlar. Diğer taraftan geleceğiz. Hadi Yağız Efe diğer tarafa götürelim balonumuzu.
Bakın arkadaşlar az önce içerideydik diğer kısımda. O kısım biraz aşağıda kaldı. Bu kısım yüksekte kaldığı için galiba o yüzden gelemedi değil mi Yağız Efe? Şimdi ne yaptık?
Buradan.
Yüksek kısımdan başladık arkadaşlar. Şimdi roketimizi bırakıyorum.
Bırak anne.
Bırakayım mı? Bıraktım. Bakın arkadaşlar gördünüz mü roketimizi? Gitti. Yaşasın. Oldu mu anneciğim? Bakın arkadaşlar roketimiz buraya kadar geldi. Bakın ne kadar geldiğini size gösteriyorum. Balonun içindeki hava kadar geldi arkadaşlar. Daha çok şişirmem lazımdı. Bu kez patlardı. Dur anne. Mehmet Alp durmadı arkadaşlar. Onu aldım şimdi. Evet arkadaşlar buraya kadar geldi. Yani balonun içindeki hava kadar geldi arkadaşlar.
Anne, anne. Anne bak anne.
Yani deneyimimiz çok güzel oldu.
Anne. Anne bak.
Efendim. Evet. Deneyimimiz çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın buraya kadar geldi. Yani içindeki hava kadar ilerleyebildi. Bu kadar geldi arkadaşlar.
Atattım. Atada abone olun, satın sizi çok seviyorum.
Evet arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.
Abone olun. Atarı baba partide utadım sizi çok seviyorum. Baba.
Hoşça kalın. <laughs>